Ee, ismim Yaprak Özyalçın. Ee, Özyalçın Grubu Yapım Grup Direktörüyüm. Ee, sanayiciyim aynı zamanda, kişisel yatırımlarım da var. Ee, on yıldır sektördeyim. Ee, ağırlıklı olarak erkek egemen tabir edilen sektörlerde iş yapıyorum. Ee, bu alanlardaki kadın yönetici sayısını arttırma gibi bir çabam var. Ee, ikiz kız kardeşimle ortağız. Ee, şu an şirketimizdeki, şirketlerimizdeki kadın çalışanların yüzde sekseni yönetici pozisyonlarda çalışıyor, karar verici konumda çalışıyor. Ee, bu sayıyı arttırmak için ciddi çabamız var. E, maalesef e, iş dünyasındaki erkeklerin ve toplumdaki kadın ve erkeklerin kadın yönetici ya da e, kadın profesyonellere nasıl davranacağını e, henüz e, belirleyemediği, kadın yöneticilere karşı duruşunu, e, davranış biçimini henüz belirleyemediği bir noktadayız. E, kadınların e, iş dünyasında kabul görmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Sanırım sayılar arttıkça e, davranış biçimi, tutumlar değişecek. E, bunun için çaba harcamaktayız. E, umarım e, iş dünyasında kadınların da erkekler kadar e, eşit e, haklara sahip olduğu günleri görebiliriz maaş anlamında, e, tutumlar, davranışlar anlamında. Umarım e, meyhane masalarında yapılan toplantılara son veririz. E, kadın çalışanlarımızın e, çocuk bakıp, e, yemek yapıp aynı zamanda işe gelme e, görevi olduğunu düşünmek yerine bunun aile içerisinde de toplumda kadın ve erkek, erkeğin eşit görevi olduğunu e, kabul ederiz. E, yapılması gereken her iki e, cinsin de eşit olmasıdır. Hayatı paylaşmaktır. E, bazı şeyleri sadece kadınlardan beklemekten e, vazgeçmek zorundayız ve çocuklarımıza da bunu öğretmek zorundayız diye düşünüyorum.